Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla, tüm keyfiyle, lezzetiyle devam ediyor. Bizler de durağımız olan İstanbul Kasımpaşa'dan seslenmeye devam ediyoruz sizlere ve muhteşem lezzetli bir mekandayız. Neredeyiz? Angora Gözleme ve Turşu Evi'ndeyiz. Yanımızda da işletmemizin sahipleri Sayın Meryem ve Engin Özüparlak bulunmakta. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Gerçekten de çok hoş bulduk burayı. Ve hemen sizlerden dinlemek istiyoruz, tanımak istiyoruz Angora'yı. Buyurun.
Evet, öncelikle bizim haşhaşlı gözlememiz meşhur.
Evet.
Yani buranın halkı da onu sevdi zaten. Bayağı bir lezzetlidir. Siz de tattınız hatta.
Evet.
Yani lezzet açısından hiçbir sıkıntımız yok ve İstanbul'da da yapan şu anda yok. Yani sadece biz yapıyoruz.
Teksiniz.
Artı turşumuz var, çubuk. Ankara'nın çubuk turşuları. Fakat şu an sezonu olmadığı için pek reyonunu kurmadık.
Organik olarak.
Sadece isteyenlere veriyoruz stoktan.
Evet.
Artı burada hamburgerimiz, köftemiz, mantımız, o şekilde sabah güzel kahvaltımız var.
Sabah kahvaltısı veriyoruz. Sabahları.
Menü oldukça zengin.
Evet. Evet.
Zengin, evet.
Şimdi bu menüye geçeceğiz. Tabii ki konuşacağız ama biz Angora'yı şöyle bir tanıyalım istiyoruz.
Evet.
Hem fiziki olarak hem de vermiş olduğu hizmetlerle birlikte kaç yıldır Angora hizmet vermekte?
Angora önceden arka tarafta küçük bir yerdeydi. Bizim ortağımız da var, İlker Baş. Onunla beraber biz burayı açtık. Biraz daha büyüttük. Burada aşağı yukarı 3 ay falan gibi bir süredir buradayız. Ama şu anda dediğim gibi yani Kasımpaşa halkı bayağı bizi sevdi.
Evet.
Kızılay Meydanı'nda güzel bir gözleme çeşidi olduğu için güzel bir oturum oldu.
Yani bir de biz
Güzel.
Evet, gerçekten de öyle.
dikkat ettiyseniz hijyene de burada çok önem veriyoruz. Yani eldivensiz çalışılmıyor,
Evet.
Çalışanlarımızla, ekibimizle çok, evet, iyi bir
çalışanlarla beraber.
Evet.
şekilde devam ediyoruz.
Evet.
Güzel bir hizmet vermeye çalışıyoruz.
Harika. Peki şimdi yeni yerimiz çok güzel bir lokasyonda seçilmiş.
Evet.
Kızılay Meydanı'nda hakikaten Kasımpaşa'nın en güzel yeri diyebilirim ve en işlek yeri diyebilirim. Kaç metrekaredir?
Burası toplam 60 metrekare gibi bir yer. İşte ön tarafta kullandığımız 6 masamız var. O şekilde kullanıyoruz.
Peki toplamda Angora bir çırpıda kaç misafirine hizmet verebiliyor?
Aşağı yukarı 30 kişi civarı. 30 kişi civarında hizmet
Hı hı.
Verebiliyoruz.
verebiliyoruz.
Bir çırpıda.
Evet, evet.
Hizmetimizde evet, evet.
Evet. Tabii bir çırpıda 30 kişiye hizmet verebilmek aslında çok ciddi bir tecrübe ve bilgi, pratiklik gerektiriyor.
Evet.
Aynı zamanda da güçlü bir ekip.
Evet.
Arkadaşlarımızın pratikliğinden, el çabukluğundan diyelim.
Evet. Kaç kişilik bir ekip var peki?
5. Şu anda 5.
Şu anda 5 kişiyiz.
5.
Harika. 5 kişilik dev bir kadro diyoruz biz size.
Evet ve çok güzel
Artı
Harika.
sunumuyla.
tabii biz kendimizi eklemiyoruz kadronun içine.
Biz de beraber tabii ki hizmeti en iyi şekilde sunmaya devam ediyoruz.
Evet. Sizler joker elemanlarsınız.
Evet.
Evet, aynen öyle oluyor.
Mutfakta, işte serviste, içeride, alışverişte, dışarıda.
Aynen. Aynen.
O yüzden bana kalırsa siz hakikaten eklemeyin kendinizi.
Aynen öyle oluyor, evet.
Yani bir yere böyle.
Eşimle birlikte, evet, evet. Çünkü eşimin çok sevdiği bir meslek.
Evet.
Kendisi istedi bu mesleği de. Çok severek yapıyoruz.
Harika.
Herkese hizmet vermeyi çok seviyoruz.
Peki bu hizmeti hangi saatler arasında veriyorsunuz?
Herkese.
Çünkü kahvaltımız da var dediniz.
Tabii biz sabah genelde 7 gibi başlıyoruz. İşte akşam burası meydan olduğu için gece 12'ye kadar açık.
Devam ediyor.
Yani.
Hele ki yaz aylarında bu süre daha da...
Evet. Ve Kasımpaşa'da zaten halkın oturacağı başka bir yer yok.
Hı hı.
Genelde buraya tercih ediyorlar. Kızılay Meydanı.
Evet.
O şekilde devam ediyoruz yani.
Kızılay Meydanı dediğimde akşam saatinden sonra geçen bir eğlence sektörü olarak.
Harika.
Çok güzel o konu.
Keyifle öyleyse gözlemeler yenilirken
Evet, evet. Gözlemeler, evet, kahveler, çaylar akşam saatinde çok güzel devam ediyor.
Evet, evet.
harika diyoruz biz de ve verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Son olarak da menüyü şöyle bir tekrar edelim diyoruz.
Sağ olun.
Çünkü burası hem eğlenceli hem keyifli hem de lezzetli bir yer.
Tabii bizde, evet, bizde aşağı yukarı 80 çeşide yakın gözlememiz var.
Buyurun.
Yani kaymaklı, ballı, çikolatalı, patatesli, yani aklınıza ne geliyorsa, canınız ne istiyorsa bize
80 çeşit.
Kıymalı, kaşarlı, hepsinden, evet.
söylüyorsunuz. Biz onu yapıyoruz size. Ve özeldir, haşhaşlıdır.
Harika, evet.
Haşhaşlı bir hamuru vardır.
Evet, çok lezzetliydi.
Evet.
Çok lezzetli.
Öyleyse
Çayımızla, kahvemizle menümüz devam ediyor. Hoş bir sohbetle.
harika, harika diyoruz. Öyleyse sabah kahvaltısı için de tabii ki nereyi tercih edeceğiz? Angora'yı.
Ankara
İster kaymaklı, ister ballı, haşhaşlı gözlememizi
Evet, evet.
gözlemesiyle.
yemek için diyoruz.
Evet, her zaman bekliyoruz.
Tekrar teşekkür ediyoruz.
Sağ olun,
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
biz teşekkür ederiz.
Her zaman bekleriz.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Kasımpaşa'dan seslendik sizlere. Kızılay Meydanı'ndan, Angora Gözleme ve Turşu Evi'nden. Gözlemeler bir harika diyoruz. Turşular da inanın bir o kadar harika, hem de organik diyoruz. Eğer bu güzel lezzetleri tatmak istiyorsanız bekliyorlar. Söz şimdi merkez
Bekliyoruz.
Buyurun.
<laughs>
stüdyolarımızda.
<laughs>
Bekliyoruz.